Anne.
Lucky'nin annesi.
Merhaba. Lucky. Lucky. Sana yeni bir oyuncak getirdim. Neredesin?
Ben Lucky değilim, ben kaptanım. Sefere çıkma zamanı. Haha! Vuvu! Dikkatli ol teknem. Aa! Yardım et.
Eyvah! Su tekneyi alıp götürecek. Seni kurtaracağım. Lucky, çok daha dikkat etmelisin. Bence artık yeni oyuncağını açsak daha iyi olur. Bu Kamyon Leo.
Ah! Ha! Kamyon Leo, Kamyon Leo, Kamyon Leo. Vay be, hadi onu kutudan çıkaralım.
Tamam. Dikkatlice. İşte Leo. Hadi gövdesini çıkaralım.
<laughs> Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. <laughs>
Mavi bir kabini var. Burnu, ağzı, iki gözü, iki kulağı var.
Ha, peki bu ne? Şuradaki kırmızı şey. Ne bu?
Bu bir düğme. Leo'yu açıyoruz ve buraya basıyoruz.
Merhaba, ben Kamyon Leo'yum. Ah, ay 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 ay. Leo küçük kamyon parçalar getiriyor. Ah, ay. Ah, <laughs> küçük bir halka alıp çekelim. Hadi hep birlikte tekneyi suya koyalım.
Hadi gidelim.
1, 2, 3, 4, Leo gezintiye çıkıyor.
Bir saniye bekle. Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Beni yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Ha, Leo'yu sürebilir miyim lütfen?
Tabii ki. Lucky hep paylaşır.
Bip bip. Ben şoförüm.
Tekne yolcumuz olsun. <laughs>
Upuzun bir rampa.
Onu indirelim.
Ah!
Ah Leo, seni bu iple indirebileceğimizi hiç sanmam.
Ne lazım biliyorum. Burada bekle. Lazım çubuğu. Bu çubuğu ona tutturmalı. Dönüp duruyorum. Karşı koyamıyorum. Haha. Geliyorum. Hop güm. Lucky hemen geri döndü.
Çubuk. Ah ya, kutudan çıkarmayı unutmuşuz.
İtmeli oyuncak oldu.
Leo'yu rampadan aşağı indirmek artık daha kolay olmalı.
Bebek.
<laughs> Buradayız.
Tekneyi denize bırakıp yüzdürebilirim. Yaşasın. Maria, lütfen beni kaldır.
Seni kaldırıyorum. Hazır ol.
1, 2, 3, sefere çıkma zamanı.
Eyvah! Galiba küçük tekneni yine kurtarmam gerekecek. Yakaladım. Can kurtaranlar ve şoförler bugünkü tatillerinden keyif aldılar. Bir dahaki sefere gene gel ve bizimle oyna. Hoşça kal.